Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, uçaktayız. Şöyle yedi yüz seksen dört gün olmuş. Videonun başlığından da anlamış olduğunuz gibi bugün ee, eski videolarımızdan olan kit basmama challenge yapacağız. Tabii ki önceden ee, ses kalitesi ve face, yani ses kalitesi pek iyi değildi ilk zamanlar ve facecam yoktu. Kanal çalındı madem, yeniden başlayalım her şey dedim. Sizler de yani kabul etti birçok kişi. Şimdi yine de deneysel bir yaklaşım. Oğlum kit basmama, ben niye dereceli girdim ki kit basmama challenge'a ya? Ben dereceli de nasıl kit basmadan yaşayacağım? Alma abicim kiti. Hiçbir şekilde kendimizi kimseye göstermememiz gerekiyor. Ee, pusarak öldürmemiz gerekiyor adamları. Allah'ın derecelisinde başka türlü canımız gitmeden nasıl adam öldüreceğiz? Yani canımız gitmeden değil, canımız gitsin de. Allah cezanı vermesin. Kule dedim o. Ve bizden haberi yok. Mesela. Mesela. Bu bizle beraber inen miydi ya? Kardeşim lütfen arca panelciler var mı? <laughs> Neyse evet. İlk killimizi aldık arkadaşlar. Allah'tan canımız gitmedi. Mümkün olduğunca e, içeride dolaşmaya çalışacağım. Evlerde dolaşmaya çalışacağım. Bu arada e, like atmadıysanız bir like'ınızı alırım. Abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Dedik. Hala arca paneli bir silaha sahip olamadık. Allah'ım yardım et. Yoksa gebereceğiz. Ulan ısınmadan da girdim. Ben niye ısınmıyorum ya? Heh, sonunda. Bu arada şu kitleri atayım şuraya. Ya bir dakika. <clears throat> Ben böyle uğraşacağıma şey yapsam ya. Bir saniye. Ee, otomatik toplamadan kitler nerede abi? Sağlık kitlerini otomatik topla. Kapat. Ha şöyle ya. Allah cezanı vermesin. Ben buradayım. Zül, Zülharu mu? O nasıl isim lan? Neyse. Evet. Bir kill daha aldık. Allah'ım hala kit topluyorum. Vallahi alışkanlık. Billahi alışkanlık ya. Gerçekten bilerek toplamıyorum arkadaşlar. Bir dakika atacağım, hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin.
Niye atıyorum? Kendime güvenmiyorum çünkü hani size konuşurken bazen dalıp gidiyorum. O yüzden dolayı yanlışlıkla basarım diye kendime güvenmiyorum. Allah'ım hani ben içeride dolaşacaktım. Niye dışarıdayım ben ya? Aa. Ne oldu ona? Mayının etrafı niye öyle oldu? Bu bence uzaktan birini vurdu, onun lootuna gidiyor. Aynen öyle dediğim gibi. Hele bir de sabit durarsan aynen böyle. İşte böyle de kafa yersin. <laughs> Ay çok mutlu oldum. Allah'ım hala araba sesi geliyor bir yerlerden. Kardeşim madem loot'a gideceğiniz hemen şey, ben bunları eskiden klasikte çekerdim. Böyle kit basmama falan filan. Klasik modda çekiyorduk. Artık dereceli modda çekeceğiz herhalde. Yani benim de tam haberim yok ama bu olaydan direkt girdim bilmiyorum. Birinci olabilecek miyiz? Daha yirmi dört kişi var. Tahminleri alalım yorumlara. Bu arada ee, mantar yasak değil. Onu söyleyeyim. O kadar da değil. Dereceli oynuyoruz. Karşımızda kahraman falan büyük ustadan adamlar gelebilir yani. Ki gelmiştir de. Adamları gafil avladığım için adamlar çok sağlam değilmiş gibi oluyor ama beni görseler de emin olun güzel bir çatışma çıkardı. Aa. Oho. Yani yine gafil avladım. Ama benim işim bu. Ben ne yapayım? Kit basmama challenge yapıyoruz burada. Ama ben daha ne yapabilirim ki? Bu arada M P kırkını alayım mı sizce? Niye almayayım ki? Alayım mı? Çünkü niye almayayım? Almamam için hiçbir sebep yok. Çok sabit durdum şu anda. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Bir içeri girmem lazım. Şimdi bu kadar M P kırk mermisine gerek var mı bilmiyorum. Hatta ee, biraz daha atayım. Yani olabildiğince yakın çatışmalardan zaten kaçacağım da. Bak yine bunu gafil avladım. dört kilo oldu, hala canımız gitmedi. Tam kit basmama challenge da o kadar da pusarak oynamak istemiyorum ya. Aa, aşağı atladı. Of. Aa, ben gidiyorum ya. Adamlar şeyde çatışıyormuş lan. Samanlıkta.
Anam aldık. Orada biri mi var? Kör olmadım abi bu da. Bu iki kill biraz free miydi, bana mı öyle geldi? Bir dakika, biri geliyor. Kardeşim bir saniye ama bir saniye. Huh. Aha yedi kill oldu. Abi ben sanki ömür boyu kitim varmış gibi geziyorum ortalıkta. Sanki böyle ömrümün sonuna kadar kullanacağım kitim varmış gibi. Ne lan bu? Raşlamaya falan başladım. Anam bana bir şeyler oluyor ya. Ben böyle bir çocuk değildim. Allah bir daha var. Kardeşim gözünü seveyim git. Bak kitim falan yok, hiçbir şeyim yok. Ama canı full. Hayda. Bir şey diyeceğim, benim buzum var mı? Aa varmış lan. Benim buzum falan var. Güzel güzel. Bak bu buz çok güzel oldu. Ama abicim yeter ya. Vallahi yeter ya. Benim burada olduğumu biliyordur bence. Alt katımda biri var şu anda. Alt katımda biri var. Birazcık burada durmam lazım. Yoksa hiç iyi olmayacak benim için. Bir evleri mayınlamaya başladı. Allah'ım alanda değiliz ya. Biz bu alana nasıl gireceğiz şimdi? Oğlum aşağıda bir adam var diyorum bak. Vallahi var ya. Allah orada birileri de ölmüş. Oğlum biz alana nasıl gireceğiz ya? Aa burası tam alanda lan. Anam vallahi alanda. Kardeşim tam olarak ne oluyor orada? Allah! Allah cezanı vermeye ya. Bunlar nereden çıktı? Alana girmek ister misin çocuk adam? Herhalde girdi ya. Sıkayım da buzunu kırayım. Buzunu kırmaya devam. Alan dışı kalsın. Alan dışı kalsın hocam. Oğlum o alan dışında kalmadı mı ya?
Sen niye o adama sıkıyorsun? Sen niye o adama sıkıyorsun? Karşıya geçmem lazım. Karşıda adam var. Karşıda adam var. Burada adam var. Yok mu burada adam? Hacı abi burada net adam olması lazım ya. Oğlum sekiz kişiyi vurduk. Bu nasıl kit basmama challenge? Vay be. Aa öldü. Adamlar oradaydı. Nerede? Alana mı elendi o adam acaba? Kim? Oğlum bu kill nerede alındı? Orada alın... Bak biri M P kırkla öldürdü. Aa orada. Allah. Allah herif güzel yere kapak attı hacı. Merhaba. Allah'ım bir sürü de buzu var. Bir sürü buzu var. Oo. Merhabalar. Allah öldük bu sefer. Vallahi öldük. Herif sağlam çıktı Rıza baba. Allah'ım ya Rabbim ya. İşte kit basmama güzel. Adamın yeleği falan dört. Oğlum yelek ikide kaldık lan. Yeleğimiz hiç sağlam değildi ve çok buzu vardı. Buzu olmaya da alabildik. Ulan dört kilin var lan, dört dört. Kit basmadan sekiz kere aldım. Puh. Yazıklar olsun sana be. Bakayım. Vallahi iki bin seksen dört hasar, sekiz tane de killimiz var. Güzel oynadık bence. Yani hiç fena değildik. Kit basma olsaydı veya buzum olsaydı o adamı muhtemelen almıştım. Tabi yelek iki ile yelek dördün arasında da çok bir fark var. Hasar vuramadık. dokuz dokuz vuruyoruz adam. altı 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 mı vuruyoruz? dokuz dokuz mu? Gıdıklıyoruz. Neyse arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla böyle challenge videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.